Hançer'le yeniden bir hayata başlayacağız. Bir bedel ödenecekse ben ödemeye hazırım.
Sen kabul etmek istemesen de Cihan o kıza aşık çünkü.
Beyza'nın oyunları ortaya çıksın diyenler videomuzu beğenmeyi, Hançer ve Cihan mutlu olsun isteyenler yoruma kalp bırakmayı unutmasın. Gelin dizisinin yeni bölümünde Beyza, Yasemin'i susturarak Cihan'a hiçbir şey anlatmasına kesinlikle müsaade etmeyecek. Hançer ile Cihan arasındaki gerilim en yüksek noktaya ulaşacak. Hançer, Cihan'dan boşanmaya kesin kararlı olacak ancak Cihan bunu asla kabul etmeyecek ve Hançer'den ayrılamayacağını anlayacak. Cihan, yazlık evde kalmaya ve konağa gitmemeye karar verecek. Diğer yandan Mukadder, Beyza'nın verdiği ilaçlar nedeniyle rahatsızlanacak ve hastaneye kaldırılacak. Bu sırada Melih ve Sinem'in babası arasında büyük bir tartışma yaşanacak. Melih'e rest çeken baba öfkeden deliye dönecek ve Sinem, Melih ile olan ilişkisini kesin bir dille reddedecek. Mukadder'in durumunu öğrenen Cihan ise derhal hastaneye gelecek. Gelin dizisini sevenler kanalımıza abone olmayı unutmasın.